Sabit Bilgileri Duzenleme bölümü çeşitli alt sekmelerden oluşmakta. Şimdi bunları kısaca tanıyalım. Derslik adları bölümünde kurumumuza ait derslik adlarını programa tanıtabiliyoruz. Örneğin yüz bir nolu dersliği programa tanıtmak için yüz bir yazıp listeye ekle dememiz yeterli. Bu şekilde kurumumuzda kullandığımız tüm derslik adlarını programımıza ekliyoruz. İleride ders yazmaya başladığımız zaman program bize bu dersin hangi derslikte işleneceğini soracak. Biz de bu listeden tıklayarak direkt dersliğimizi seçeceğiz. İkinci sekmemiz öğretmen branşları. Çeşitli temel branşlar programda hazır olarak gelmekte. Kurumumuzda bunun dışında ekstra bir branş varsa yine aynı şekilde kutucuğa yazıp listeye ekle diyerek bu branşı branşların arasına ekleyebiliriz. Üçüncü sekmemiz öğrenci sınıfları. Burada hitap ettiğimiz öğrenci kesimine ait öğrenci sınıf isimlerini yazacağız. Örneğin sekizinci sınıf, sekizinci sınıf grubu oluşturuyoruz. Öğrencilerimizi kaydederken de sekizinci sınıf öğrencisi kaydettiğimizde listeden sekizinci sınıfı seçeceğiz. Aynı şekilde dokuzuncu sınıf, artık hangi öğrenci kesimine hitap ediyorsak ya da hafta içi, sayısal şeklinde öğrenci gruplarımızı, sınıflarımızı programa tanıtıyoruz. Öğrenci kaydı esnasında da öğrencinin hangi gruba ait olduğunu buradan seçip kayıt işlemini gerçekleştireceğiz. Diğer bir bölümse ders saatleri çizelgesi. Kurumumuzun hafta içi ve hafta sonu ders saatlerinin çizelgesini buradan programa tanıtabiliyoruz. Tüm ders saatlerini tek tek elimizle girebileceğimiz gibi otomatik tablo doldurma bölümünü de kullanabiliriz. Örneğin hafta içi saatlerini otomatik tablo doldurmayla şu şekilde göstereyim size. sıfır dokuz sıfır sıfır ilk dersin başlama saati olsun. Dersimiz kırk dakika olsun. Arada onar dakikalık teneffüslerimiz olsun ve toplam on iki dersimiz olsun. Hafta içi saatleri doldur dediğimizde program bize saat dokuzdan başlayarak kırkar dakikalık ders ve onar dakikalık teneffüslerle on iki dersi listeye dolduracak. Aynı şekilde hafta sonu içinde dolduralım. Hafta sonunda derslerimiz sıfır sekiz sıfır sıfırda başlasın. Yine aynı mantıkla bu sefer hafta sonu dersleri, saatleri doldur diyoruz ve hafta sonu saatlerimizde program dolduruyor. Eğer burada ekstra bir değişiklikler varsa elle üzerlerine tıklayıp saatlerimizi değiştirebiliriz. En son kaydet diyerek bu dersleri programımıza eklemiş oluyoruz. Son bölüm konu havuzu bölümü. Bu ders yazmayı kolaylaştırmak amacıyla oluşturulmuş bir bölüm. Kurumumuzda e, işlenen derslere ait konuları burada programa bir kere tanıtarak e, ders yazım esnasında bunların karşımıza e, çıktığında direkt tıklayarak kolay bir şekilde ders yazmamızı sağlayacak. Örneğin e, matematikten sayılar konusunu Programa ekleyelim. Sayılar yazıp listeye ekle diyoruz. Ders yazacağımız zaman sadece S harfine ve A harfine bastığımızda karşımıza sayılar diye bir menü çıkacak. Tıkladığımızda sayılar menüsünden konumuzu seçmiş olacağız ve kolay bir şekilde bu konuyu programa tanıtacağız. Bu şekilde kurumumuzda işlenen bütün konuları programa tanıtabiliriz.